İkramlar? Aman tanrım. Aman tanrım. 3D gözlük mü? Ne alaka? Bir tabak fast food mu? Hah, her neyse bunları yiyelim. Ah süper. Çok iyi. Keri'nin de süper bir yemeği var. Nom nom nom. Patates kızartması da dahil. Sanırım onları takmalısın. Ne? Gözlükle bakınca tabak full gözüküyor. Gözlüğü çıkarınca tabak bomboş. Pekala, sanırım gözlüklerimizi takacağız. Şikayet etmiyorum. Üçlü burger. Ah süper. Ne? Görünmez bir burger mi? Michael onu yedi bitirdi bile. Kızlar odadaki en büyük atıştırmalığın onda olduğunun farkında bile değiller. Bir dakika. Ver onu bana. Leyla dur. Leyla'nın gözlüğü bize farklı bir görüntü gösteriyor. Meğerse arkadaşları dinozormuş. Bu korku ona yeter. Pekala. Tadını çıkarın. Düğmelere basın. Önce Layla basıyor. Al sana bir pizza, süper. Sıradaki kim? Bir tane pizza daha. Nefis. Ve pizza 3 oldu. <laughs> İşte bu. Ama şimdi kimse de yok. Tek bir pizza olacak. Ama sadece en son basılan düğme pizzayı alır. Pizza bir orada, pizza bir burada, pizza her yerde. Pizza bu durumdan çok mutlu değil. Bu saçmalık da ne böyle? Üzgünüm. Kahretsin. Sırada ne var? 3 düğme. Ve başka bir şey. Aa, çarkı felek bizi bekliyor. Döndürmek için basın. Jelibon. İşte bu. Açın ve tadını çıkarın. Nom nom nom. Leyla, senin için de bir fanfa. Müthiş. Gazlı portakal lezzeti. Kapağını açalım. <laughs> Hadi dostum. Senin için waffle. Hiç fena değil. Ah, yanında içecek bir şey olsa harika olurdu. Leyla. Fantasını paylaşmıyor. Pekala. Bas. Leyla bak. Çarkı felek onu hipnotize ediyor. O artık kendi küçük hayal dünyasında. Son vurucu darbemizi de yapalım. Jöle tozu. <laughs> Leyla hayata geri dönüyor. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. İçeceği dışında tabii. Fantası jöleye dönmüş.
Gerçekten çok ilginç. Ah, Leyla'ya büyük bir iyilik yapmış olabilirsiniz. Bedava bal jölesi. Bu hiç de adil değil. Siz ikiniz için üzgünüm çocuklar. Kızlar, buraya bakın. Bu harika ve hepsi ama Rina'nın ikramı nerede? Hadi ama. Mina çok şanslısın. Şu pastaya bir bakın. Mini çikolatalar. İstediğiniz gibi süsleyin. Ah, harika. Tamamen lezzetli. Tadını çıkar. Ne düşünüyorsun? Düğmeler mi? Bundan emin misin? <laughs> Sihirli sihirbaz Rina. Acaba ne yapacak? Elinde ne var? Tavşan mı? Beni geri koy. Eyvah, affedersin. Düğmeler içeriye ve şimdi Rina'nın her şeyi atıştırmalığa çevirebileceğini mi söylüyorsunuz? İnanılmaz. Acaba yakın zamanda ders veriyor musun? Hey, tekrar yap. Abrakadabra. Bam! Pekala, kesinlikle harika. Sanırım bir rekabet var. Rina harikasın. Amina, şuna bir bak. Hey, Rina'nın sihirli şapkasını öylece alamazsın. Ah hayatım, sihir konusunda uzman değilim ama bu işe yarayacak gibi görünmüyor. Bakalım göreceğiz. Salla. Bam! Eyvah, sanırım haklıydım. İki kutu, iki çok farklı yiyecek. Stacy nefis nefis öğle yemeğini hissediyor. Bir sürü burger. Wow! Çok lezzetli. Mamma mia! En azından tırnakları uyuyor. Dürüst olmak gerekirse buradaki tek artı bu. Bu büyük bir brokoli. Ama bu haksızlık. Hadi ama neden bir burger yiyemiyorum? Ah, anladım. Stacy bir tane daha istiyor. Ve ararken Tracy'nin kafası. Affedersin, burada yemek yiyorum. Neler olduğu hakkında hiçbir fikri yok. Ben de çok korktum. Aman tanrım, o neydi? Tekrar hoş geldin sandviç hırsızı. Sen miydin? Neden bahsediyorsun? Asla bilmek zorunda değil. Hey, gökkuşağı şekerlemeler ve...
Soğanlar. Stacy şekerlerini bulur. Çok lezzetli. Çünkü gökkuşağı. Harika. Bu çok tatlı olmalı. Elindeki top kekini batıracak. Wow, mükemmel fikir. Bu çok iyi görünüyor. Göreyim seni. O tatlı ve ekşi karışımı tatmanız lazım. Bu harika. Şimdi asıl eğlenceye geçelim. Şaka yapıyorum tabii ki de. Anladım. Tamam, hadi kontrol edelim. Tracy sahte bir top kek yapıyor. Bu ilginç. Bunu inandırıcı kılmak için biraz kremaya ihtiyacımız olacak. Aha, bence bu işe yarayabilir. Devam et. Hazır mı? Evet, evet. Hedef bulundu. Biraz şeker lütfen. Süslemeleri unuttuğumuzu düşünmedin değil mi? İyi iş. Merhaba Stacy, senin için. Stacy daha büyük olanın daha iyi olduğuna sıkı sıkıya inanıyor. Teşekkürler Tracy. Ve ısır. Aha! Onu çok iyi yakaladın. Güzel Tracy. Şimdi bu lezzetlerin tadını çıkar. Çok lezzetliler. Üzgünüm kızım. Su. Pekala, hadi başlayalım. Bunlar çok büyük. Merak ediyorum içinde ne var? Kontrol etmekten zarar gelmez. Art. Wow! Bir yumruk şekeri. Küçük görünebilir ancak bu şey ortalama bir yumruk atabilir. Ve ayrıca bu şekerleme olarak da kullanılabilir. Hey! Cupcake'ler! Bunlar kesinlikle şaşırtıcı derecede lezzetli görünüyor ve bence kesinlikle çok lezzetliler. Ha? Bom! Of! Kaba kız! Şimdi ne olacak? Kendi gizemli balonunu mu yapıyorsun? Bizim için bir sır değil. Betty sadece izlemekle kalıyor. Nena artık iki kişilik yemek yiyor. Bu yüzden paylaşmak ister misin? Ah Nena, sen çok kurnaz birisin. Bedava kek rüya gibi. Zavallı Betty'nin neler olduğu hakkında hiçbir fikri yok. What? Oh, senin bebeğin. Aman tanrım. Sus. Pekala. Hadi eğlenelim. Her türlü balon. Hem de pipetli. Tek yapmanız gereken döndürmek ve size ne vereceğini öğrenmek. İlk kim? Betty. Turuncu balon. Klasik bir lezzet. Pekala, sana dönelim Nena. Döndür bakalım. Gizemli içecek.
Uzay gemisi mutfağı mı? Bakalım Nena'nın içeceği nasıl yapılmış? Brokoli. Misket limonu. Mantıklı. Bu tip canavarlığı sadece bir uzaylı içebilir. Bence Nena gerçek bir ziyafet içinde. Tanrım, ilk yudumu alırken Nena'nın yüzündeki ifadeyi görmek için sabırsızlanıyorum. Arkadaşlar, buna tanık olduğumuza inanamıyorum. Biri NASA'yı arasın. Nena, ne düşünüyorsun? Fena değil mi? Kola. Öyle düşünme. Tüm zamanların en kötü içeceğinin tadını çıkar. Ah Betty, iyi şanslar. Ha? Nena bundan kaçamaz. Mentos! İçine enjekte edelim. Patlama! Of! <laughs> Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Sürekli yeni bölümler çıkıyor ve onları kaçırmak istemezsiniz. Bu yüzden zile tıklamayı unutmayın. Bir dahaki sefere kadar hoşça kalın. İmza ekip.